Yeni bir videoma hoş geldiniz. Ben bugün mascarpone almaya gidecektim. Sözde çikolata almaya gidecektim tatlı yapmak için. Antep fıstığıyla ama yetiştiremedim. Yetiştiremedim. Bilmiyorum ne yaptım. Sabah işlerimdi, şunlardı, bunlar derken vakit o kadar çabuk geçti ki. Buraya wrap hazırladım. Yumurta, sucuk çıkartacağım. Bu peynir. Bununla Mile'ye okuldan gelince şey yapacağım böyle. Sucuklu wrap gibi böyle tavada deneyeceğim bakalım. Instagram'da gördüm. Benim de denemem lazım. Bakalım Mile'nin hoşuna gidecek mi? Çünkü şimdi geldi mi hemen acıktım diyecek. Yemeğim var ama o akşam yemeği. Dünden yemeğim kaldıydı. Onu yiyeceğiz ama onu akşama yiyeceğiz. Onun için birazdan Mile gelince önce bir bunu yesin. Sonra da o kalan yemeği akşam yesin. İki defa üst üste yemesin çocuk. Dün de yedi sonuçta. Ne yaptım ben, ne yaptım arkadaşlar ya. Ah ah, çekim yapmayı unuttum yine. Mile'ye yaptığım şeyi Instagram'a çektim. Telefonumla, onun için kamerayı açmayı unuttum ya, özür dilerim. Böyle wrap'le yaptım bunu. Önce sucukları tavada kızarttım. Onun üzerine peynir, rende peyniri koydum. 3 tane yumurtayı çırptım. Üzerine gezdirdim. Hafif tuzladım ve wrap'i böyle üzerine kapadım. Instagram'dan takip edin. Instagram'da görebilirsiniz arkadaşlar. Gurbetcianne. Ve onu güzel pişirdikten sonra böyle ters çevirip tabağın içine aldım. Bakın Mine hepsini bitiremedi bile. Tabii 3 tane de yumurta var içinde. Sucuk, wrap olunca bu kadarını anca yiyebildi. Benim kızım <laughs> orada yine video çekim yaptık. Burada ikimiz TikTok falan için onu editliyor. Günün en güzel olayı burası. Cihan'ım kartonları kesti, indirdi, attı çöpleri. Allah'ıma şükür. Şuradan geçemiyorduk. Karton da çok büyük. Bana dokunma ben yaparım dedi. Ben de dokunmadım. Bitirdi. Ama bugün bir türlü işlerim bitmiyor. Saate bak. Saate bakın arkadaşlar. Saçlarım da rüzgardan dışarıya Cihan'ın yorganını, yastığını yıkadım. Onları terasa astım. Oraya güzel havalanarak kurusun diye. Hava bugün rüzgarlı yine ve sıcak, güneşli. Bunları yıkamıştım da şöyle bakıyorum leke mi kalmış diye de, evet arkadaşlar bunlar da böyle leke kalmış. Bunları elimde tekrar yıkamam gerekecek. Normalde çalışan insan diyorum Cihan'a. Saat 4 oldu. 8 saat çalışsa sabahçı, hani sabah vardiyası olsa çoktan işi bitmişti. Benim işim bitmedi. Bitmedi bugün. Bir türlü bitiremedim. Bulaşıklarım kaldı. Şurada birkaç. Onları halledeceğim. Çamaşırlarımı bitirdim. Onları bitirirken, yaparken çekim yapmadım artık. Ay saçlarım ne halde acaba? Bir de bugün ne güzel yıkadım. Kıvırcık yaptım bugün saçlarımı. Şunları böyle. Evet. Arkadaşlar. Şu tepedeki şeyi almam lazım.
Bir arkadaş Instagram'da yazmış ki ya Aynur abla şu ikileri gözüme takılı, indir onu oradan diye. Artık indirelim bari ya. İndirelim artık zaten. Dolaba koyulacak birkaç şeyim vardı. Onu şuraya sıkıştırdım yine. Ah benim sıkıştırmalarım. Şunu da yukarıdaki dolaba koyacağım. Ay, kamera. Neyse. Tepeyi görüyorsunuz. Bunlar yukarıdaki dolaplara yerleşecek. Tabii ben sandalyesiz çıkamıyorum. Şuraya bunu kahvaltılığımı şimdi kaldırdım. Bakın daha açmadım. Ah, açmadım daha. Bu arada arkadaşlar dolabımın içindeki bu göveler uçuşanlar bitti. 2 taneydi. Hala 2 tane işte buraya yapışmıştı. Onlardı. Ondan sonra başka bir daha türemediler. Yok. İnşallah bir daha türemezler. Şimdi ben 2 haftalık mı, 3 haftalık mı hani değişiyor sipariş vermiştim. Bir daha gelecek. Onları da koyduğum zaman o zaman şey olur, iyice temizlenir zannedersem. Fazla bir şey koymadım zaten. Dolaplarımda fazla bir şey yok. Şöyle. Burası tamam. Instagram'a, işte TikTok'a böyle şey yapacağım zaman, içerik yapacağım zaman onlar da vaktimizi alıyor. İçerik yapmasan da olmuyor. Tek story şu bu hikayeyle de olmuyor. Hani resim çekilmek için de yani durup dururken bir yerde resim çekilemiyorsun. Onu da yapman lazım. Yani bunlar işte <laughs> bizi biraz şey yapıyor, vaktimizi alıyor. Miley sağ olsun, Miley artık 15 yaşına girdi. O bana Instagram olsun hani böyle şeylere biraz yardımcı oluyor. O gençler biliyorsunuz zaten böyle Instagram, TikTok'ta bakıyorlar ya. O diyor o zaman anne şunu yapabiliriz, bunu yapabiliriz diye. Eskiden bir de onlarla vakit harcıyordum. Ay neyi yapabiliriz, ne uygun olur? İşte şu kıyafet TikTok mu olsun, kıyafet videosu mu olsun, şöyle mi olsun, yemek mi derken sadece işte böyle tarif şu bu gibi şeyleri ben kendim hani buluyorum. Miley şimdi 15 yaşına girdi ya arkadaşlar. Miley 15 yaşına girince artık biz izinli çalışıyoruz. Gewerbeaufsichtsamt var burada. Okuldan, doktordan, doktorundan böyle hep izinli, 6 ayda bir izin alıyoruz. Ben bunu söylemiştim hatta birkaç videomda, liste tutuyorum. Ne kadar video çektik, kaç dakika çektik, saat kaçla kaç arası çekebilir. Bunlara hani dikkat ediyorduk ya. Şimdi 15 yaşına girdi. Artık bu izine gerek kalmıyor. Hatta demiştim Jugendamt'ta bu hani çocukları koruyan Jugendamt'ta da gidiyor, görüşmesi oluyor. Oradaki kadın son görüşmemiz olmuştu demişti. İşte 15 yaşına giriyor artık izne ihtiyacı yok. Ama Miley yine de hani videolarına dikkat edersen, aynı eskisi gibi devam edersen çok seviniriz. Çok güzel bir örneksin kızlara.
TikTok'ta olsun, Instagram'da olsun, YouTube'da olsun. Aynı bu dikkatinle devam edersen seviniriz falan demişti. Miley de yani cidden Miley de sağ olsun kızım diye demiyorum arkadaşlar. Aslında diyeceksin. Aslında böyle çocuklarını öveceksin ya. Biz böyle eskiden bir alışmışız annemizden babamızdan. İşte kendi çocuğun övülmez, kendi çocuğun şöyle yapılmaz, ayıp olur. Yani benim annem öyle beni pek övmezdi. İşte bir şey yaptığında benim kızım şunu güzel yapıyor, benim kızım şöyle becerikli, benim kızım böyle demezdi. Diyenler vardı ama benim annem demedi. Yani aslında yapacaksın. Diyeceksin hani çocuğunun sonuçta özgüvenini güçlendiriyorsun öyle dediğin zaman. Mesela Miley'im cidden hani dikkat ediyor. Videolarında olsun, TikTok'unda olsun veya ne bileyim Instagram'da olsun. Göbek açık. Mesela arkadaşlar ben de giyiyorum pantolonun üzerinde veya ne bileyim kısa böyle şeyleri giyiyor. Tabii ki giyiyor. Ben de giyiyorum sonuçta. Bunlar zaten dışarıda giydiğimiz şeyler. Ama öyle çok aşırı işte ne bileyim orası burası açık mayo, bikiniyleymiş, şöyleymiş, böyleymiş. O kadar hani onlara dikkat ediyor. İnşallah Allah'ım, inşallah güzel Allah'ım böyle de devam eder. Ben her zaman için bir anne olarak söylüyorum, anlatıyorum. Kızım her şeyi yapabilirsin ki kızım her şeyi yap, içinde kalmasın ama birazcık olsun bazı şeylere dikkat etmemiz lazım. Bu arada ben sargımı çıkarttım bugün arkadaşlar. Bugün elim maşallahı var. Bugün iyi. Tırnaklarını işte bu yaptırma konusu hani yazanlar oldu işte ne bu tırnaklar işte yaptırmasın. Arkadaşlar bakın tatile giderken ve burada okul tatili olduğu zaman okul başlarken yapıyor. Zaten arada bir de işte geçen sene yılbaşında yapmıştı. Öyle zamanlarda yapıyor. İyice ben buna yasak koyarsam, yapamazsın dersem her şeyde o zaman içinde kalır. Bakın ben bazı şeylerden kendim biliyorum. Bizde her şey yasaktı. Tırnak, bırakın tırnak yapmayı, oje sürmek yasaktı, tırnak uzatmak yasaktı. Yani ne bileyim ben annemin bana verdiği günlük kıyafetleri giyerdim. Annem alırdı kıyafetlerimi. Yani bunlar içinde kalıyor. Kalmasın, yaşasın, sınırını bilerek yapsın. Tabii tırnaklar, ben de diyorum kızım ya her zaman yapma, işte fazla uzun yapma. Yaparsan da dikkat et, hani çok uzun olmasın, hani çok haddini aşmasın falan. Böyle şeyleri öğrenerek adım adım o da öğrenecek. Ama iyice yasak koymak, iyice bunu yapamazsın, hayır bu da yasak dediğim anda belirli şeyinde rayından çıkar. Bunu abileri olsun, bakın Hakan, Cihan, onlar bile bak abilerine bile o kadar saygılıdır ki onlara, abilerine karşı çok saygılıdır. Onlar da bunu biliyor. Onlar da kız kardeşlerine kardeşim yapsın, kardeşim görsün, kardeşim gezsin, kardeşim kendi öğrensin. Onlar da hani görüyor yaptığını. Onların hani zaten böyle hani böyle bir abisi yok. Şunu yaparsın, şunu yapamazsın, şöyle olur, böyle olur demiyorlar. Ama birbirlerine karşı o kadar saygıları var ki ikisi de yani kardeşler böyle sınırlarını biliyor. Allah'ım her zaman için, her zaman için diyorum. Allah'ım inşallah böyle gider, inşallah böyle kalır.
Hani daha Mile 15 yaşında, bilmiyorum hani bazıları diyor ya, bazılarında ergenlik geç başlıyor 17-18 yaşında. Ben zannedersem Mile 15 yaşında aslında ergenlikte olması lazım. Yani bu ergenlik şeyi olması lazım. Aa, tabii ki Mile ile birbirimizle böyle kavga ettiğimiz günler, birbirimize bağırıştığımız günler de oluyor. Anne kız yani sonuçta olabiliyor ama hiç yoktan belirli şeylerimizi koruyabiliyoruz yani. Neyse ya. Neyse ben aslında sohbet etmeyecektim bu videoda. Bu konu nereden çıktı? Durup dururken bir konuya dalıyorum arkadaşlar. Böyle uzatıp gidiyorum. Cihan'ın yorganını işte böyle buraya astım. Böyle şeyin üzerine, sandalyelerin üzerine. Burada güzel kurusun diye. Burada da ceketini yıkadım. Onu da buraya astım. Cihan da diyor ki anne ceketimi yıkadın. <laughs> Havalar güzelleşti. Hani sıcak olmaya başladı biraz. Çünkü çok soğuktu ya havalar. Cihan gitmiş hemen bu ceketini bulmuş. Anne ceketimi yıka. Dışarıda üşüyoruz falan diye. Şimdi bayağı bir kurumuş zaten. Bayağı kurumuş. Biraz daha havalansın. İçeri alacağım. Cihan antrenman olduğu günler şey yapmıyor mesela, işten gelince sabahçı olunca şey yemiyor. Yemek yemiyor antrenmana gitmeden önce. Yemeğini antrenmandan sonra yiyor. Bana diyor ki anne ya bir menemen yap gari de yiyelim ya. <laughs> Dedim yapayım gari oğlum sana bir menemen. Biz Egeliler biraz gari diye konuşuyoruz ya. Gerçi ben Emek'te o kadar gari konuşuyorlar mı hiç şey yapmadım. Böyle ne bileyim, kendi şivemiz olduğu için herhalde pek dikkat etmiyorum herhalde. Konuşuyorlardır herhalde. <laughs> Ne bileyim. Şey, K harflerini G olarak çok kullanılıyor. Onu fark ettim. Yani ve böyle birkaç kelimelerimiz var. <laughs> Hiç Türkçeyle şey olmayan şive işte, eskiler böyle konuşuyormuş. Onun için çocuğuma şimdi bir menemen yapayım. Antrenmandan önce güzel menemenini yesin. Sonra antrenmandan sonra da yemeğini yer. Miley de gitti. O okula birkaç bir şey lazımmış yine arkadaşlar. Onu halledecek, gelecek. O dertten de kurtuldum. Her sene okula alışveriş yap Allah'ım. Kitap, defter tabii küçüktü, kendi yapamıyordu. Şimdi öyle şeylerden artık ben tamam. Benim için bitti. Şimdi bir peynir de çıkartayım. Çocuğum peynirle sever. Menemenin yanında peynir, zeytin olmadan olmaz. Ne zaman olursa olsun. Peynir, zeytin olacak. Şöyle. Bunu. Ana, burada küçücük bir şey kalmış. Ya.
Cihan diyor ki bu evde bu kadar çöp nereden çıkıyor? Aha gene çıktı. Çıkıyor. Aha yumurtaların çöpü yine çıkacak. Vallahi. Hatta İzmir'de şey okudum. Bugün Instagram'da bir şey okudum. Kaç bin kilometre kat ediliyormuş çöpler için, İzmir'den çıkan çöpler için. Şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim de yani düşünün, çöp o kadar şey. Yani çok çıkıyor. Yani biz burada ayırdığımız halde bile çöpleri, bakın kartonu ayrı, işte gelbesakları ayrı yaptığımız halde yine de yani evin çöplerini bitiremiyoruz. Zeytin. Önce biraz şöyle silip süpüreyim buraları. Bir video montajı yaptım. Önemli bir videoydu ve önce evet silip süpüreceğim. Sonra biraz banyoları sileyim. Bugün günlerden cuma. Altay'ımı alacağım. Kreşten gidip direkt alacağım. Onun için şöyle bir acele ediyorum. Bitireyim de hani kendimi de hazırlayıp Altay'ımı alayım. Bugüne hiçbir iş kalmasın. Altay geleceği zaman benim evimde işler bitmiş olması lazım. Banyolarla devam. Temizliğe. En çok kullanılan ayna da bu zannedersem burada. Her şeyde bu aynayı kullanıyoruz. En çok leke olan da bu ayna. Böyle. Şu dekorasyonlar var ya. Hep toz şeyi. Toz tuzağı. Çok güzel. Ama o kadar da çabuk tozlanıyor ki. Yani. Görmeyin. Yine nasıl toz birikmiş buraya böyle. Bu. Evet. İşlerim bitti. Kendimi hazırlayıp. Arı girmiş. Allah, bu arı nereden girdi? Ya uf. Vallahi şu yukarı camı mı açsam? Sen nereden geldin? Terastan geldi. Garanti terastan, oturma odası. Oturma odası nereden çıktı? Salon. Türkçe salon. Kendimi hazırlayacağım. Hemen şimdi Altay'ı alacağım. Ben dünkü videoyu akşam bir şey olmayınca, evde artık hiçbir şey etkinlik olmayınca yemek de yapmadım, hiçbir şey yapmadım. Direkt ertesi güne, bugüne atladım arkadaşlar. Hatta yazdım ertesi güne devam ettim diye. Yeni güne devam ettim diye, pardon. Allah'ım küpemi de takamadım, arıya bakıyorum diye. Evet, küpem, tamam küpelerim. Hemen bir saçımı tarayayım şöyle.
Kendime bir çeki düzen vereyim, çıkacağım. Altay alacağım ve Altay'ımla yeni bir video başlayacağım. Evet arkadaşlar, hafta sonu temizliğimi de yaptım. Şöyle fresh hafta sonuna girelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz bir beğeni, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.